Merhaba dostlarım. Bugünkü konumuz, daha önce birkaç videoda bahsetmiştim. Hatta çok talep olduğu için elimde jackları kalmamıştı. Ee, El yapımı aux kabloları için, yani yüzde yüz bakır el yapımı aux kabloları için jacklarımız geldi. Kablolarımız zaten vardı. Ee, tekrardan e, siparişleri almaya başlayabilirim isteyenler olursa arkadaşlar. E, telefon numaram profilimde var. WhatsApp üzerinden yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Videolarda fiyat bilgisi vermiyorum demiştim. Hani çok ilerleyen zamanlarda izleyenler çok önceki zamanlardaki fiyatlarla ürün alma talebinde bulunuyorlar. Hani e, videoda fiyat söylendiği için artık videolarda fiyat vermiyorum. Alacak arkadaşlar WhatsApp üzerinden yazabilirler. E, fiyat bilgisini oradan paylaşırım. Almak isterlerse yardımcı olurum. Ee, gördüğünüz gibi şey bu şekilde arkadaşlar. Bayağı kalın bir kablo. Ee, kaliteli bir jack bağladık ucuna. üç buçuk milim e, kaliteli jackla yaptık. E, altı milim kalınlığında kabloyla yaptık bu şeyi. aux kabloyu. Oldukça kaliteli bir ürün oldu. Ee, müzik dinlerken aux kablosuyla dinlemenin sıkıntısını yaşayanlar için bir çözüm niteliğinde bir üründür arkadaşlar. Ee, umarım beğenirsiniz. Ben gerçekten beğendim. Yani e, kendim yaptım diye demiyorum. Gerçekten hoşuma gitti. Bir e, kaliteli müzik dinleme keyfi veriyor arkadaşlar. Kaliteli teyplerde oldukça iyi performans sergiliyor. Ee, dediğim gibi almak isteyenler WhatsApp üzerinden ulaşabilirler. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Ee, ölçü istediğiniz ölçüde yapabilirim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, elli, yüz <laughs> artık hani e, ölçüde sınır yok. İstediğiniz ölçüde yapabilirim. E, sadece buçuklarla yapmıyorum arkadaşlar. İşte bir buçuk, iki buçuk, üç buçuk gibi. bir, iki, üç, dört, beş hani e, buçuklarla uğraşmıyoruz arkadaşlar. E, bu konuyla alakalı sizlere aktaracaklarım bunlar. Hani ürünler geldi, almak isteyenlere bilgi vermek amacıyla paylaştığım video. Ee, hepinize iyi günler. Allah'a emanet olun. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.